<laughs> Oyunları seviyoruz nete bugün iki tane güncelleme geldi. Sol üst tarafta gördüğünüz hani konuların butonunuz çalışmıyordu falan. Onlar artık çalışıyor. Onun dışında e, linkleriniz artık tıklanabiliyor. Biliyorsunuz linkleriniz tıklanmıyordu. Çok sinir bozucu bir şeydi. Sürekli etrafını çiziyorduk falan. Sağ tıkla yok git falan filan artık sıkıyordu yani. Linkler tıklanıyor. Bugün ve yarından itibaren de, yani maksimum yarından itibaren de artık YouTube linklerinizi yapıştırdığınız zaman aynen Facebook'ta gördüğünüz gibi YouTube videonuz karşınızda olacak. Ee, bunun da dışında mesajlarım kutunuz şu anda yüzde sekseninizde çalışmıyor. Onlar düzeltiliyor. Onların dışında renkli bildirim sistemimiz şu anda tam olarak çalışmıyor. Onlar düzeltiliyor. sekiz on gün kadar sonra da e, artık Facebook grubumuzu kesiyoruz. Unutmayın, bomba güncelleme geliyor. Oyunları seviyoruz net daha beta'da. sekiz on gün kadar sonra bomba güncelleme ile Facebook grubumuz sitemizin ortasında. Ah siktir, neyi kırdım? Bir şey kırıldı. Ah!